Anüitelerde bugünkü değeri hesaplama örnek soru üç. Bu videomuzda anüitelerde bugünkü değeri hesaplama konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. dört yüz elli bin T L'lik bir araç için aylık yüzde bir nokta seksen beş faiz oranı ile bankadan kredi çeken bir şahıs otuz altı ay boyunca hangi taksitleri öder? Şimdi biz paranın bugünkü değerini biliyoruz. dört yüz elli bin T L'lik araç alıyoruz. Burada kastedilen aracın tüm fiyatı için kredi kullanıldı. Yani dört yüz elli bin T L'lik kredi kullanıyoruz. Paranın bugünkü değeri bu. Bunun otuz altı ay sürecek bir ödeme durumunda aylık taksiti ne olur diye sorulmuş. Formülümüzü bir hatırlayalım. Present value eşittir bugünkü değer aylık eşit taksitler çarpı bir eksi bir artı i üzeri eksi n bölü i. Şimdi biz paranın bugünkü değerini biliyoruz. Çektiğimiz kredi. Paranın o günkü değeridir, yani güncel değeri. dört yüz elli bin. Biz buradaki eşit taksit ödemelerimiz ne olacak? Bunun peşindeyiz. N'yi biliyoruz burada. otuz altı ay boyunca ödeme yapacağız toplam. N otuz altı. İ'ye geldiğimizde R bölü M'dir. Buradaki R yıllık faiz oranı ki bize yıllık faiz oranı verilmemiş burada. Aylık faiz oranı verilmiş. Bu tarz tuzaklara sorularda dikkat etmeliyiz. Yıllık faiz oranı verilseydi onu bir yıldaki ödeme adedine, yani periyot adedine bölecektik. Yıllık faizi burada bir yılda on iki ödememiz olacak. Ay ay ödüyoruz çünkü. Yıllık faizi on ikiye bölersek zaten aylık faiz çıkar. Burada aylık faizi vermesi, biz ay ay ödememizi yapıyorsak eğer direkt buradaki i'yi vermesi demektir bize. sıfır nokta sıfır yüz seksen beş. Şimdi bunları götürüp formülde yerine koyup hesaplamamızı yapacağız. dört yüz elli bin eşittir P M T çarpı bir eksi bir artı sıfır nokta sıfır yüz seksen beş üzeri eksi otuz altı bölü sıfır nokta sıfır yüz seksen beş. Öncelikle şurayı hesaplayalım ya da direkt dört yüz elli bin deyip şurayı bir toplam bir şekilde hesaplayıp tek hamlede sonucumuza ulaşalım. P M T eşittir diyelim. dört yüz elli bin bölü bir parantez açalım. Sonra bir parantez daha açalım. bir eksi parantez içinde bir nokta sıfır yüz seksen beş üzeri eksi otuz altı.
Bu parantezi kapatalım. Bölü diyelim sıfır nokta sıfır yüz seksen beş. Bunu da kapatalım. Tamam, bu hesabın sonucu bize tam olarak cevap vermesi lazım. on yedi bin iki yüz otuz iki nokta virgülden sonrasını yuvarlayalım. otuz ediyor. üç T L diyelim. Yani on yedi bin iki yüz otuz iki T L gibi bir taksit ödememiz var. Burada bize şunu da söyleyebilirdi. Ne kadar faiz ödedik? Faiz ödemesini sormamış burada da. on yedi bin iki yüz otuz iki ile otuz altıyı çarptığımızda çıkan değer tabii ki bundan fazla olacak. dört yüz elli bini çıkarttığımızda da faizi bulurduk. Hadi şurada bir faize de bir kaba taslak bakalım ne kadar ödedik burada. Eksi dört yüz elli bin dersek yaklaşık yüz yetmiş bin üç yüz altmış iki T L gibi bir faiz ödemesi yapmış. altı yüz yirmi bin T L'lere geliyor toplam geri ödememiz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.